Herkese merhaba. Bugün sizlerle hücrelerin, hani o gözle göremediğimiz minicik dünyaların inanılmaz bir sırrını çözeceğiz. Fermantasyon. Ya ismi biraz havalı duruyor biliyorum ama aslında her gün, evet evet her gün karşılaştığımız bir şey bu. Şimdi size acayip bir soru soracağım. Şöyle bir düşünün. Fırına girmeden önce puf puf kabaran bir ekmek hamuruyla, diyelim ki sıkı bir antrenman yaptınız. O yanan, ağrıyan kasların ne gibi bir ortak noktası olabilir? Alakasız gibi duruyor, değil mi? Ama inanın cevap sizi çok şaşırtacak. İşte cevap geldi. Fermantasyon. Bu hücrelerimizin oksijen bulamadığında devreye soktuğu süper akıllı bir B planı gibi bir şey. Enerji üretmeye devam etmek için buldukları bir yol. Şimdi bu B planının iki farklı türünü ve hayatımızı nasıl etkilediğini birlikte göreceğiz. Hazırsanız dalıyoruz. Hadi o zaman gizemimizin ilk perdesini aralayalım. Kabaran ekmek. Bu puf puf olayın arkasındaki başrol oyuncusu etil alkol fermantasyonu. Gelin bakalım bu iş nasıl oluyormuş. Şimdi en basit haliyle anlatıyorum. Hücre enerji elde etmek için glikozu, yani şekeri parçalıyor ve ortaya piruvat diye bir molekül çıkıyor. İşte etil alkol fermantasyonu tam da bu noktada devreye giriyor ve bu piruvatı alıp etil alkole ve karbondioksite çeviriyor. Peki bu dönüşüm nasıl oluyor? İki basit adımda. Birinci adım, piruvattan bir karbondioksit molekülü pıt diye kopuyor. Bakın bu çok önemli, burayı unutmayın. Geriye de asetaldehit denen bir şey kalıyor. İkinci adımda da bu asetaldehit etil alkole dönüşüyor. Bu arada da enerji üretiminin devam etmesi için gereken süper önemli bir molekül olan N A D plus da yeniden üretilmiş oluyor. Sistem tıkır tıkır işliyor yani. İyi de kim yapıyor bu işi? Başrolde tabii ki ekmek yaparken kullandığımız o minicik kahramanlar, yani mayalar var. Ama tek onlar değil, bir sürü bakteri ve hatta bazı bitkilerin tohumları bile bu yöntemi kullanıyor. Ve işte gizemin ilk yarısı çözüldü. Hani az önce burası önemli demiştim ya, o kopan karbondioksit molekülü. İşte o gaz hamurun içinde minik minik baloncuklar yaratıyor ve hamurun kabarmasını, o pufuduk hale gelmesini sağlıyor. Bence harika bir olay, sizce de öyle değil mi? Tamam, ekmek konusunu çözdük. Şimdi madalyonun öbür yüzüne, yani gizemimizin ikinci kısmına geçelim. Hani o spor sonrası hissettiğimiz yanma var ya kaslarımızda. İşte orada sahneye laktik asit fermentasyonu çıkıyor. Bakın burada işler biraz daha farklı. Piruvat bu defa doğrudan, hiç ara adım olmadan laktik aside dönüşüyor. Ve en can alıcı nokta ne biliyor musunuz? Hiç karbondioksit üretilmiyor. İşte bu onu etil alkol fermentasyonundan ayıran en temel fark. Süreç aslında çok daha direkt. Glikoz yine parçalanıyor, piruvat oluşuyor, hücrede azıcık bir enerji kapıyor. Ama diyelim ki çok yoğun spor yapıyorsunuz. Kaslarınıza yeterince hızlı oksijen gidemiyor. İşte o zaman hücreler acil durum diyor ve bu piruvatları hop laktik aside çeviriveriyor. Bu adeta bir acil durum enerji paketi gibi.
Peki bu nerede oluyor? Mesela o bayılarak yediğimiz yoğurt ve peyniri yapan bakterilerde, bazı mantarlarda, hatta ilginç bir bilgi bizim olgun alyuvar hücrelerimizde bile oluyor. Ama konumuzla en alakalı olan yer neresi? Tabii ki o yoğun antrenman anında çizgili kas hücrelerimiz. Ve işte gizemimizin ikinci parçası da aydınlandı. O ağırlığı son bir kez daha kaldırmaya çalışırken kaslarınıza yeterli oksijen gitmeyince hücreleriniz durmak yok, yola devam diyerek bu yönteme başvuruyor. Size o anlık enerjiyi veriyor ama biriken laktik asit de o bildiğimiz yanma ve yorgunluk hissine sebep oluyor. Şimdi iki farklı fermentasyon türünü de öğrendik. Gelin şimdi bu ikisini şöyle bir karşı karşıya getirelim de aralarındaki farklar aklımızda iyice bir otursun. Tabloya baktığımızda ne görüyoruz? En ama en temel farklar son üründe ve karbondioksit olayında. Birinde etil alkol ve en önemlisi C O iki gazı çıkıyor. Diğerinde ise sadece laktik asit var. C O iki falan yok. İşte bütün mesele bu. Biri bu yüzden ekmeği puf puf yapıyor, diğeri de yoğurdun kıvamını ayarlayıp kaslarımıza o ben buradayım hissini veriyor. Evet, sıra geldi en eğlenceli bölüme. Hadi bakalım anlattıklarımız ne kadar aklınızda kalmış? Şöyle küçük bir test yapalım. Hazır mısınız? Dört soruluk mini sınavımız başlıyor. İlk soru gelsin bakalım. Ekmek hamurunu ne kabartıyordu? O pofuduk ekmeklerin sırrı neydi? A mı, B mi? Cevap tabii ki B şıkkı, etil alkol fermantasyonu. Neden? Çünkü işin sırrı karbondioksit gazında. O gaz çıkıyor, hamurun içinde baloncuklar oluşturuyor ve kabarmasını sağlıyor. İlk soruyu bildiyseniz harika. Sıradaki soru spor salonundan geliyor. Yoğun bir antrenman anında kas hücreleriniz hangi yönteme başvuruyordu? Bir düşünün bakalım. Aynen öyle. Doğru cevap A. Laktik asit fermantasyonu. Vücudunuza bana acil enerji lazım, oksijen yetişmiyor dediğiniz anda kaslarınız bu süreci devreye sokuyor. Süpersiniz. Üçüncü sorumuz biraz daha teknik. Bu iki süreci birbirinden ayıran en ama en temel kimyasal fark neydi? İkisi de glikoz kullanıyor, o bir ipucu değil. Kesinlikle A şıkkı. Biri karbondioksit gazı üretiyor, diğeri üretmiyor. Bütün hikaye aslında bu gazın olup olmamasında. Etil alkolde C O iki var, laktik asitte yok. Bu kadar basit. İşte bu fark yüzünden sonuçları da bambaşka oluyor. Ve geldik son soruya, yine mutfağa dönüyoruz. Bu lezzetli yiyeceklerden hangisi laktik asit fermantasyonuyla yapılıyor? Pufuduk ekmek mi yoksa o enfes kremalı yoğurt mu? Ve tabii ki doğru cevap B şıkkı, kremalı yoğurt. O minik bakteriler sütte çalışıyor, laktik asit üretiyor ve sütün kıvamını değiştirip o kendine has ekşimsi tadını vererek yoğurda dönüştürüyor. Eğer hepsini doğru bildiyseniz kocaman bir tebrikler, sınavı geçtiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Umarım fermantasyonun bu iki yüzünü, yani hem ekmeğimizi kabartıp hem de kaslarımızı yoran bu ilginç süreci keyifle dinlemişsinizdir. Gördüğünüz gibi biyoloji aslında hayatın tam da içinde. Tüm dersler ve bunun gibi entelektüel paylaşımlar için YouTube et Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın, olur mu? Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.